Merhabalar, bugün sizlerle beraber fırında tavuk but yapacağız. Bir buçuk kilo tavuk butumuz var. Ben yıkamıştım güzelce ve hemen yıkadıktan sonra şöyle tavuklarımıza çizik atalım. Daha rahat pişmesi için. Hepsini bu şekilde çizelim. Hazırlayacağımız sos da tavuğumuzun içine kadar sinsin, lezzetli olsun. Buralara hemen hızlı çekim yaptım. Çizdikten sonra hemen sosunu hazırlayalım. Sosunu hazırlayalım. Yarım çay bardağı zeytinyağımız var. Bir yemek kaşığı yoğurdumuz. üç diş sarımsağımız var. Baharatlarımız tuz, kırmızı biber, zerdeçal, zencefil, kekik, karabiber, bir tatlı kaşığı kadar da biber salçamız var. Baharat ölçüsü vermiyorum. Herkes kendi damak lezzetine göre kullanabilir. Yarım da limon sıktım. Güzelce çırpalım. Bütün baharatlar birbirine karışsın. Ve butlarımızı yerleştirelim. Hemen sosla buluşturalım. Güzelce karıştırıyorum. Sosun her yerine değdiriyorum. Kestiğimiz yerlerin aralarına da yerleştirelim. Ve butlarımızı buzdolabında dinlenmeye bıraktım. Hemen sebzelerimizi hazırlayalım. Bir tane havucumuz vardı. Bir parmak eninde ince ince kesiyorum. Fırın tepsimize ekleyelim. altı tane de patatesimiz vardı. Elma dilimi şeklinde onu da hemen kesiyorum. Elma diliminde patateslerimizi de keselim.
Bir adet de domatesimiz vardı. Onu da ekledim. İki tane yeşil biberimiz var. Bir tane kapya biberimiz. Bir başta sarımsağımız var. Hemen onu da iri iri doğruyorum. Benim soğanlarım küçük olduğu için ben üç tane küçük soğan kullandım ama bir tane yeterlidir. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı, tuz, biber ve kekik ekliyorum. Yarım çay bardağı da su ekledikten sonra güzelce bütün sebzelerimizi harmanlayalım. Yarım su bardağı suyu unutmayalım lütfen. Hemen güzelce yerleştirdikten sonra tavuklarımızı üzerine dizelim. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen dereceki fırınımızda kırk beş dakika kadar pişireceğiz. Herkesin fırın pişirme süresi farklıdır. Buna dikkat edelim lütfen. Şöyle tabağımızdaki kalan soslarımızı da iyice tavuklarımızın üzerine yerleştirdim. Bir tane yağlı kağıdımızı ısladım. Gördüğünüz gibi tavuklarımızın üzerini kapatıyorum. Bu şekilde otuz dakika pişecek. Son on dakikasında yağlı kağıdı alıyoruz üzerinden. Üzeri de kızarsın diye. Yapacak olan arkadaşlarımıza afiyet şifa olsun.